Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sirke yapımından bahsetmek istiyorum. Sirkelerimi hangi mevsim meyvesi varsa onunla kuruyorum. Bahçeden ilaçsız olmasına ve kimyasal gübre verilmemiş olmasına dikkat ediyorum. O yüzden elinizden geldiğince hem mevsim meyvesi kullanın hem de güvendiğiniz yerden alın. Diyelim ki meyvenin bakımından emin değiliz. O zaman çekirdeklerini, sapını, çöpünü temizleyerek sirkemizi kurmalıyız. Çünkü kimyasallar en çok çekirdeklerinde toplanır. Mevsimi olmasından dolayı ben bugün mandalina sirkesi kuracağım. Rize'den bahçe mandalinası. Zaten yerli e, bahçe mandalinası olduğu da her halinden belli oluyor. Kaliteli sirke bol meyve ile kurulan sirkedir. Hatta bazıları sadece meyvenin kendi suyu ile kurar sirkeyi. Ben genelde kavanozumun üçte ikisini meyve, üçte birini su ile dolduruyorum. Öncelikle meyvelerimi bir gece öncesinden yıkarım ve kurumaya bırakırım. Ve olabildiğince küçük parçalara bölerim ya da iyice ezerim. Bu işlem fermentasyonu hızlandırır. Her meyvenin sirkesinde ayrı şifa vardır. Sirke yapacağım şişe mutlaka cam olmalı ve iyi dezenfekte edilmiş olmalı. Yoksa sonrasında sirkenizde kef kaçınılmaz olur arkadaşlar. Bu da ilk sirke e, yapmaya başlayanlar için yapamadım, olmadı düşüncesini doğurur ama sakın pes etmeyin. Ben de yaparken bütün deneyimleri yaşadım. Ee, sonuç gerçekten kendi yaptığınız sirkeleri tüketirken değdi diyorsunuz. Bir de arkadaşlar turunçgillerle ilgili küf olayına değinmeden geçemeyeceğim. Ee, bozulmuş hiçbir meyve sebze tüketmemek gerekir. Turunçgillerde de öyle. Oluşan küflü meyveleri hemen atın. Hatta küf kısmına cildiniz dokunmasın. Çünkü kanser riski taşıyor ee, ve cildinize dokunduğunda ya da soluduğunuzda bu küflerle bulunan e, miko, e, mikotoksinler size bulaşabilir. O nedenle küflenmiş mandalina, limon, portakal, kısacası e, tüm turunçgiller hızlıca eliniz küfüne değmeden atın. E, son yıllarda e, çeşit çeşit sirkeler yapılıyor biliyorsunuz. Hepsi de birbirinden kıymetli. Hepsinin e, vücuda verdiği fayda farklı farklı. Ancak hepsinin ortak noktası vücudu temizlemesi, negatif enerjiyi atması, bağırsak dostu olmaları, bu şekilde pek çok da benzer özellikleri var. E, çiçek sirkelerinin e, gül gibi, akasya, leylak gibi insana verdiği enerji daha yüksek. E, uykusuzluk, stres son yıllarda herkesin yaşadığı olumsuzluklar.
O yüzden sirkelerimizi kendimiz yapalım. Yaparken verdiği mutluluğu yaptıktan sonra şifasını alalım arkadaşlar. E, mandalina kabuklarını da atmıyorum arkadaşlar. Onlardan da temizlik sirkesi yapacağım. Onun e, yapımını da başka bir e, çekimde gösteririm. Turunçgil kabuklarından çok güzel temizlik sirkesi oluyor. Bulaşık makinesinde bulaşıkları parlatıyor. Çamaşır makinesinde çamaşırlarınızı yumuşatıyor. Ev temizliğinde kötü enerjiyi alıyor. Mis gibi anlayacağınız. Bunları ayrıca anlatacağım. Ayrıca bahçesi olup e, meyveyi kendi toplama imkanı olanlar için kısa bir bilgi daha vereceğim. E, meyvelerinizi dolunayda toplayın arkadaşlar. Çünkü e, ay dolunay olduğunda bitki özlerini yukarı doğru çeker. Ay küçüldükçe bitkideki sıvılar köke doğru gider. Bitkinin meyvesini, yani üst aksamlarını, yaprağını, çiçeğini, meyvesini e, lazımsa dolunayda, bitkinin yumruları, e, kökle alakalı kısımlar lazımsa ay hilalken toplayın arkadaşlar. Eskiler hep ay takvimiyle e, iş görürlermiş.
Çok kıymetli bilgiler bunlar arkadaşlar. Çünkü ay takviminin e, uygulanmasıyla yaptığınız ürünün e, şifası artıyor, kalitesi artıyor.
E, ayrıca sirkede kullanacağımız su musluk suyu olmamalı. Hazır içme suyu ya da e, kalitesinden emin olduğumuz yaylalarda bulabileceğimiz canlı sular olabilir. Temiz yağmur suyu bulabilen ise en şanslısı. Yani içinde e, kullanacağımız suyun da büyük önemi var. Sirkenin şifalı olması e, içinde e, zaman çok önemli arkadaşlar. Yani e, bir iki ayda sirke yapanlar var. Bana göre olmamalı. Herkesin kendi tercihi tabii, saygı duyarım. En az altı ay geçmeli kurulan bir sirke üzerinden. E, çok sıkıştık. Evde sirkemiz kalmadı. E, sirkemizi de kuralı dört ay oldu mesela. Ne yapalım? Tüketebiliriz. üç aylıkken de tüketebiliriz. Ama e, bekleme süresi uzadıkça şifası da artar. O yüzden en az altı ay beklemeli. Hele ki e, bir yıl beklediyse en kaliteli, en şifalı sirkeye adaydır kendisi. Şimdi arkadaşlar sirkeyi kurarken içine koyduğumuz önceden yapılmış sirke var ya, e, işte onu e, koymadan da sirke yapabiliriz. Bana çok soru geliyor bu konuda. Ben de ilk başlarken elimde sirke ya da sirke anam yoktu. Sonrasında bazısında kullandım, bazısında kullanmadım. Bu size kalmış. Kullanırsak ne olur? Fermentasyonu hemen başlatmış oluruz. Diğer durumda fermentasyon olayı biraz daha uzayacaktır.
Bu uzama işi bazen abartılı bir hal alırsa o zaman sirkenizde istenmeyen koku oluşabilir. Bu durumda da dökmenizde fayda var. Mesela sirkeyi kurduğumuz ilk bir ila üç gün meyveler suyun altında kalır. Biz bunu karıştırdıkça meyveler yukarı çıkar. İşte başlangıçta içine sirke ya da ana ilave edersek meyvelerin suyu üzerine çıkması bir iki günde olurken ilavesiz durumda bu üç gün, üç günü bulabilir. Endişelenmeyin, karıştırmaya devam edin. Karıştırmamızdaki amaç da e, arkadaşlar kavanozun içine hava girişini sağlamaktır. E, biz karıştırıcı, karıştırdıkça da meyveler dibe çökecektir. E, genelde bir buçuk iki ayı bulur meyvelerin e, dibe çökmesi. Şimdi baştan alalım. Meyveleri bir gün önceden yıkadık. Sonrasında şişemizi dezenfekte ettik. Meyveleri olduğunca küçülttük ya da ezdik. Kavanozumuz, kavanozumuzun üçte ikisini meyve, üçte birini su koyduk. Meyvemiz tatlı ise bala da ihtiyaç yok. Kendi tadıyla da sirke oluşur. Mandalina'da ben üç kaşık bal kullandım. Balı olmayanlar nöbet şekeri kullanabilir. E, normal şeker kullanamaz mıyız? Ben tercih etmiyorum. Sonuçta o da işlemden geçiyor. Doğal malzemeler ilkemiz olmalı arkadaşlar. Sonrasında sirke ya da ana ilavesi gene sizin tercihinize kalmış. Fermentasyona erken başlasın istiyorsanız ve sirkenizin olması için garantilemek istiyorsanız kullanın. Kavanozların tepesine hava geçirgen bir bez, tülbent, peçete ya da benim gibi hiç kullanılmamış ince çoraplardan geçirebilirsiniz. Bakın bunlardan. Gerçekten çok pratik oluyor. Zaten lastikliler. Bir de lastik geçirmek için uğraşmadan takıp geçiriyorum. Tavsiye ederim. Kavanozumuzun da üstüne sirkeyi kurduğumuz tarihi bir etiket üzerine mutlaka yazalım arkadaşlar. Sonrasında ulu-, u-, ya, e, kurduğumuz tarih unutulabiliyor. Buradan, e, sirkemizi kuralı ne kadar oldu hesaplayabiliriz. Sirke alırken renklerine, parlaklığına dikkat edin. Ee, ev yapımı doğal sirkenin dibinde tortu olabilir. Bu doğallığını ifade eder. Bakın sirkeler, e, bunlar yaptığım sirkeler benim. E, akasya, kivi, portakal, pancar, havuç, kozalak, e, pekmezli elma,
Bakın çeşit çeşit. Hepsinden de denemişim. Ve hepsi de yaklaşık bir yıllık sirkeler bunlar. Bakın elma rengine dikkat edin arkadaşlar. Gayet berrak, parlak. Bakın bu geçen sene kurduğum mandalina sirkesi. Portakal, kivi. Ee, bu gül sirkesi. Bu kivi sirkesi. Bu kantaron elma sirkesi. Bunu ligarba demiştim. Bu şeftali armut sirkesi. Portakal, havuç. Yani burada yaklaşık her türlü e, meyvenin sirkesini denedim arkadaşlar. Hepsi de birbirinden lezzetli. Denemenizi tavsiye ederim. Bu kokulu üzüm sirkesi. Hani e, diyoruz ne zaman e, süzmeliyiz. E, bakın dibinde ana var ve e, süzülme vakti gelmiş. Yani e, oluşan ana çökmüş. O yüzden artık bunu süzebiliriz arkadaşlar. Bunda da ana ile tortu arasında sıvı yok gördüğünüz gibi. Yani sirke anamız çökemez ama gayet de güzel oluşmuş. Bunu not aldığımız tarihe göre süzebiliriz. Sirke anamız dibe çökemeyeceği için e, e, tarihimiz dolduysa artık e, süzebiliriz arkadaşlar. Bu da elma sirkesi, bir Aralık'ta kurmuşum. Üzerinde ana oluşmuş. Hatta çökmeye başlamış üzerindeki ana. Bu da alıç e, sirkesi, iki sefer e, ana oluşturmuş. İkisi de çökmüş. Hatta üçüncü de çökmek üzere arkadaşlar. Bu da elma üzüm karışık kurmuşum. Renklerdeki berraklık, parlaklığı fark ediyorsunuzdur. E, bakın kozalak sirkesinin içindeki ana oluşumunun güzelliğine. Doğal sirkeler yaşamaya devam eder arkadaşlar. E, bu kavanozda da daha önce yapmış olduğum sirkelerden topladığım sirke anaları böyle kavanoza koyuyorum. Üstünü geçene kadar sirke koyuyorum. E, o da tekrar ana oluşturuyor. Bu şekilde isteyen ağzını kapatabilir, dolaba kaldırabilir. E, isteyen, istediğiniz şekilde e, saklayabilirsiniz. Lazım oldukça yeni sirkeler kurarken içinden alıp kullanabilirsiniz. Bu e, sirkemizin ikinci günü, e, birinci günü çekmeyi unutmuşum arkadaşlar ve mandalinaların hepsi yukarı çıkmış. E, görüyorsunuz. Birlikte karıştıralım.
Burada da on altı gün geçtikten sonra meyveler tamamen çökmüş. Artık karıştırmıyorum. Ee, ikisi de mandalina sirkesi arkadaşlar. Sağdaki birlikte kurduğumuz, soldaki on altı Aralık'ta kurduğum. Birlikte kurduğumuz daha yeni çökmüş ve daha çökmeye devam edecek. Diğerinde de inceden ana oluşumu başlamış. Ne kadar süre geçerse renk o kadar güzelleşiyor. Umarım anlattıklarım faydalı olabilmiştir arkadaşlar. Hoşça kalın, görüşmek üzere.